Merhabalar, ben Berat Hoca. Bugün E B A kazanım testlerinden edebi bilgiler düz yazı türlerini göreceğiz. Onların sorularını çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz, bu parçada aşağıdaki öğretici metin türlerinden hangisine örnektir demiş. Gezi yazısı, mektup, günlük, otobiyografi ve anı türümüz var. Gezi yazısında gezip görülen bir yerin anlatılması lazım. Anı türümün geçmişte olan, ünlü biriyle olan bir anımın anlatılması lazım. Otobiyografi kendi hayatımı anlatmam lazım. Günlük ise tarih verip günü gününe tutmam lazım. Mektup ise başkasına yazdığım sevgi dolu, bilgi dolu herhangi bir şey ama başkasına gönderdiğim bir yazı olması lazım. Peki, kış İstanbul'da beş gündür bütün numaralarını sergiledi. Limana, şehrin sokaklarına, benim ihtiyar vücuduma ejderha gibi saldırdı. Her şeyi alt üst etti. Hallaç dükkanına döndürdü. Başka zamanlar kar görünce sevinirdim. Bu sene müthiş bir üzüntü verdi bana. Bu anda senin yerinde olmayı ne kadar istedim dostum. Şimdi birisine yazmış. Dostum diye söylüyor. Son cümleye doğru baktığımızda şöyle bir şey var. Bunları daha sonra yazarım diye başka zamanda bu yazının devam edeceğini söylüyor. Demek ki bunu gönderiyor. Cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. İkinci sorumuz, bu parçada aşağıdaki düz yazı türlerinin hangisinden alınmıştır diyor. Biyografi başkasının hayatını anlattığım eserlerde. Eleştiri olumlu veya olumsuz bir ürün üzerine veya bir kişi üzerine yaptığım söyleşi. Makale bilgilendirmek amacıyla kanıtlayarak anlattığım yazı türü. Mülakat soru cevap. Deneme ise benim dünyası kendi fikirlerimi kanıtlamadan anlattığım yazılı türdü. Peki bakalım şimdi hangisiymiş? Bahsettiğiniz günlerin edebiyatla günümüz edebiyatları arasındaki dil ve düşünce farklarını izah eder misiniz demiş. Burada ne yapmış? Bir soru sormuş. Soru cevap şeklinde giden bizim hangi türümüzdü? Mülakat türümüzdü. Muhtemelen cevabımız bu çıkacak. Bugünü hazırlayan dündür. Dilde sadeleşme ceryanları hatta bizden de çok önce başlamıştır. Raftaki kalın siyah kitap Şemsettin Sami'nin meşhur lügatıdır. Dün akşam onun ön sözünü okuyordum. Öz Türkçeden bahsediyor. Orada altmış yetmiş yıl önce öz dilden bahsediyor. Hatta Çağatayca'dan bile söz alınması gerektiğini, Arapçaların, Farsçaların dilden birer birer atılması lazım geldiğini ifade ediyordu. Ne yapmış? Soruya bir cevap olarak vermiş. Soru cevap şeklinde olan söyleşilere yazı türüne mülakat diyoruz. Cevabımız D. Üçüncü sorumuz, dil ve anlatım özelliklerinden hareketle aşağıdaki parçalardan hangisinin diğerlerinden farklı bir metin türü olduğu veya alındığı söylenebilir demiş. Bakalım şimdi, üretim teknolojisine çığır açtığı yenilikler getiren üç boyutlu yazıcılar insanoğlunun hayal gücünü zorluyor. Yaratıcı fikirler ve tasarımlar gerçekten modellere, parçalar ve prototiplere hızlı bir şekilde dönüşüveriyor. Şimdi ne yaptı? Burada bir bilgi verdi değil mi? Yazıcılarla alakalı bilgimi aldım. Bu cepte. Bu nesnel bir anlatım gibi duruyor sanki. Hiçbir şeyden haberim yoktu. Yaz henüz gelmemişti. Balkonda oturuyordum. Geçmiş zamanlar kullanılmış. Bir elinde kağıtta sen kapıda belirmiştin. Diğer elin cebinde bir sağı bir solu kolaçan ediyor gibiydin. Bir an sanki göz göze geldik. Burada ise bir bilgi yok. Ne var? Olay var. Şimdi iki tane farklı şeyim çıktı. C şıkkı cevap verecek bana.
Orkideler tüm dünyaya geniş alanlara yayılmış en büyük çiçekli bitki ailelerinden birini oluşturur. Tür sayısı için değişiklik kaynaklarda değişik rakamlar mevcut olmakla birlikte genel olarak yirmi yirmi beş bin kadar türün yaşadığı kabul edilir. E burada da neyim var? Burada da bir bilgim var. Demek ki bilgi bilgi olay olan hangisi? Bursa. Muhtemelen aşağıda da bilgiler olacaktır. Dördüncü sorumuz bu parçadaki düz yazı türlerinin hangisinden alınmıştır demiş. Röportaj genelde gazetelerde yayınlanan e, söyleşi türünde eserimiz. Fıkra günübirlik yazılan, gazetelerde yazılan günübirlik olacak. Günün olaylarını anlatacak. Deneme benim dünyası, geçen de söylemiştik zaten. Duygularımı ifade edeceğim ama kanıtlamayacağım. Makale denemeden farklı olarak kanıt olacak işin içinde. Söyleşi ise sohbet türünde, yani senli benli havada geçecek olan bir konuşma türü. Peki bakalım şimdi. Bugün bildiğiniz kadarıyla sağ elini kullanan insanların yüzde doksan beşinin kadarını dil merkezi beyin sol tarafında yer alıyor. Fakat sokakların sadece yüzde on dokuzunda dil merkezi beynin sağında görülürken yüzde yirmi kadarı ise dil işlevi her iki beynin yarısında birlikte çalışmasıyla ortaya çıkıyor. Her iki elinde kullanan insanlardaki dağılım da sokaklardaki bu dağılıma çok benzemekte. Beklentiler açısından en aykırı sonuç ise sokakların yaklaşık yüzde altmış yüzde yetmişinde dil işlevlerinin yine beynin sol tarafında, yani motor olarak baskın olan karşısında olması. Şimdi burada bana bir bilgi verdi. Bilgim garanti. Senli benli bir sohbet yok zaten. Bir kere kafadan şunları eleyebilirim. Söyleşi gitti. Röportaj, herhangi bir röportaj yapabilecek sorum yok. Bu da gitti. Fıkra olsa günübirlik olması lazım. Önemli bir olay. Bu da gitti. Deneme ve makale kaldı. Peki kanıtlamak için bana ne yaptı? Kanıtlamak için yüzdeler verdi mi? Verdi. Denemede kanıtlama olmayacaktı. Sadece bilgiyi verecekti. Eğer işin içinde kanıtlama varsa artık o zaman cevabım ne olmuş olur? Edirne olmuş olur. Beşinci sorumuz bu parçada aşağıdaki edebi türlerin hangileri hakkında bilgi verilmektedir demiş. Doğduğu coğrafyanın dil ve kültür özelliklerinden büyük oranda etkilenir. Aşıklar ve meddahlar tarafından anlatılır. İçeriği gerçek veya hayali olmak üzere aşk, kahramanlık gibi konulara yahut her ikisinin de bulunduğu konulardan oluşur. Genel olarak fasıl, döşeme, asıl konu, sonuç ve dua olmak üzere dört bölümden oluşur demiş. Şimdi bu dört bölümden oluşan muhtemelen aşıklar tarafından söylenen şey halk hikayesi olacaktır. Karşımıza halk hikayesi olarak çıkacaktır. Buraya yazalım. Halk hikayesi. Çünkü neden diyorum? Aşıklar tarafından ve meddahlar tarafından söylenmiş. Şimdi bu orta oyunu söylenemez. Karagöz söylenemez. Orta oyun da söylenemez. Ya halk hikayesi masal ya halk hikayesi fıkra çıkacak karşımıza. Nesillerle söylenmiş, inanışlardan ve törelerden bağımsız. İnanışlar ve törelerden bağımsız. Yani din yok işin içinde. Şimdi aklıma bir şey geldi. Dini olmayan ve milli olmayan nedir? Masaldır arkadaşlar. Muhtemelen o çıkacak. Tamamıyla hayal ürünü ve anlattıklarına inandırma iddiası olmayan hayal ürünü, toplumu eğiten temel türlerin başına gelmekte olup kendine has ve çoğu zaman sembolik dili vardır. O zaman burada ne çıkacak? Masal çıkacak tabii ki. Çünkü masallar dini değildir. Masallar ulusal değildir. Biz nasıl Keloğlan'ı dinliyorsak başka ülkelerde de dinleniyor. Binbir Gece masalları, Hint masallarından gelen masallarımız var bizim de. O yüzden evrenseldir.
Ne yapacağız cevabımızı? Bursa yapacağız. Altıncı sorumuz çok ilginç bir soru karşımızda. Bu parça için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bu bir tiyatro oyunu. Birinci oyuncu genç, koro genç, birinci oyuncu genç, koro falan diye gidiyor çünkü. Dolayısıyla bir diyalog var işin içinde. Bu gitti. Peki komedi türünde mi bakalım? Söyle, söyleyeyim. Kahve fincanının kulpu sağda mıdır, solda mıdır? Ha, söyle, baş üstüne. Tereyağından kıl çekme makinesini kim icat etti? Abo, söyle, hay hay. Namık Kemal yatarken sakalını yorganın altına mı alırdı yoksa üstüne mi sererdi? Vay anam, doktor olacağım derken doktorluk oldum. Bu öğretiler ne işime yarar? İşime karışma, sadece dinle ve ezberle. Şimdi bir komedi türü var mı? Var. Çünkü saçma sorular, absürt sorular var. Bu da gitti. Peki bir öğretim şekli eleştiriliyor mu? Eleştiriliyor. Çünkü neden? Şurada bakın gencin söylediği bu ne işime yarar diye öğretim şeklini eleştirmiş. Peki tiyatro türü müdür? Antik tiyatro unsurları görülen bir unsur kullanılmıştır. Çünkü ne var işin içinde? Koro var antik tiyatro türünde. Bu da gitti. Peki kafamda canlanan bir sahne var mı? Yok. O zaman betimleyici öge yoktur. Cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. Yedinci sorumuz bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Köroğlu beyleri Barhana'ya yani kafileye atlarıyla girip koçaklar attan aşağı iner inmez. O günkü gün Köroğlu'nun yetmiş beş koçağı ağır yaralı attan aşağı indi. O gece geçti. Sabah açıldı. Köroğlu kıratın üstüne gelir gelmez bugünsü günde hele şu beylerime bir ümit tesellisi vererek koçaklarıma bugün de bir vur emri vereyim diyerek aldı kıratın üstünde Köroğlu sazı. Koçak akan sular gibi çağlar gümbür gümbürlenir. Eğri kılıcı beline bağlar gümbür gümbürlenir. Hangisi yoktur demiş. Olağanüstü ögeler şu anda göremedim çünkü yaralanma falan var işin içinde. Onlar olabilecek şeyler. Bir destandan alınmıştır. Köroğlu destandan alınmış. Doğru. Manzum ve mensur parçalar vardır. Buraya manzum diyeceğiz. Yani düz yazı. Buraya ise şiir diyeceğiz. Doğrudur. Bu da gitti. Ait olduğu dönemin dil özellikleri var. Mesela o günkü gün Köroğlu, o günkü gün bir. Ne olabilir başka? Gümbür denir. Hani o zaman da söylenen kelimeler dönemin dil özelliklerini yansıtıyor. İlahi bakış açısı vardır. Köroğlu'nun hissettiklerini bize anlatmış mı? Anlatmış. Köroğlu'nun ağzından değil. Duyguları da biliyor yazan kişi. O zaman ilahi bakış açısı ne yok? Olağanüstü ögelerimiz yok işin içinde. Cevabımız Adana olacak. Sekizinci sorumuz ve son sorumuz bu testteki. Bu parçadan hareketle gerçekçi romanla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılmaz demiş. Bakalım şimdi. Nafis kafası alt üst eve dönerdi ve o vakte kadar karanlık da bastırmış olurdu. Sokaklarda tek bir fener yoktu. Bazı o kadar karanlık olurdu ki Nafis yürümek için yalnız ayaklarının değil ellerinin de yordamına ihtiyaç duyardı.
Çıkrıkçılar yokuşunu tırmanır ve yokuşun üst başında soluk soluğa kalırdı. Bir müddet aşağıya bakardı. Aydınlık namına yalnız istasyondaki on altı elektrik ampulünün ışığından başka bir şey görünmezdi. Sol tarafta hapishane olarak kullanılan eski taş binanın silüeti bir ikinci karanlık gibiydi. Bunun mazgallarından bazen o kadar aydınlık sızardı ki Nafiz buna yekpare karanlığı bin kere tercih ederdi. Ve o vakit içini bir korku alıp saman pazarına doğru daha hızlı yürümeye başlardı. Oradan Taceddin Mahallesi'ne giden dar yokuşun birine sapar, taştan taşa sekerek ve elleriyle kerpiç duvarlara tutunarak nihayet kanter içinde evine varırdı. Şimdi burada bana anlattığı şey gözlemleri var. Çünkü anlatmış, tamamen tasvir etmiş ve kafamda canlandı. Gerçek olaylar yorum katılmadan anlatılmış, doğru. Ayrıntıları betimlemelere yer vermiş, kafamda canlanıyor diyordum zaten, doğru. Mekan unsurları ön planda, onların betimlemesini yapmış, doğru. Kurgusal gerçeklikler okuyuncuya hissettirilmiştir. Burada bir kurgusal gerçeklik yok. Olanı anlatmış. Zaten B şıkkı ile E şıkkı zıt şıklar. Birini işaretlemem lazım. B'ye doğru diyorsam cevabım ne olacak? Edirne olmuş olacak.